Sayıyorum. Hadi bakalım sayalım. Hayırlısı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, iki.
Ben nereye saklanayım? Ben nereye saklanayım?
Bilmem ee, sen ee, bir yere saklan. Önüm, arkam, sağım, solum, sağ, saklan be. <laughs> Çok tatlı. Nereye saklandılar acaba bunlar? Ya ama
Sobe, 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 sobe.
size de koca bir alkış.
Sobe, sobe.
Bir daha sayayım mı?
Sobe, sobe, sobe.
Tamam bir daha sayayım.
Ben.
Tamam sen say, bir saklan bekle. Hadi saklanın.
Ben, ben nereye saklanayım?
Abla sen at. Tam kalsın orada. Tam kal, kal orada. Koy hadi koy. Aslan sobe. Yaşasın. Onu sobeleme, bırak o öğrensin. Onu sobeleme.
Sobe!
Şimdi Eymen orada. Eymen'i sobeleyebilirsin, tamam mı? Eymen sobede.
Annem, Eden, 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 Eden şöyle.
Eymen sobe. Tam ne sayı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklan be. Bunlar nereye saklandı acaba? Şimdi arayalım bakalım neredeler, bulamadım.
Sobe!
Bulamadım, sobele.
Sobe.
Tam oraya git bak.
Oldu, oldu, oldu.
Oraya sardım şimdi, koş. Sobele koş. Hadi şimdi bak oraya koş yavaşça.
Aferin, üçünüz de kazandınız.
Lan!
Söyle.
Ay lan! Lan!
Tamam, siz üçünüz de kazandınız.
Lan! Lan onu diyor.
Tamam bak bir daha oynayalım mı, istiyor musunuz?
Lan lan lan!
Kim bir daha oynamak istiyor?
Ben
Sen. Sen de mi? Bir daha. O zaman ben, sen mi sayacaksın? Tamam say. Bak bir şey söyleyeceğim Aslan. Aslan şu çocuk küçük ya, bunu sobeleme tamam mı? Diğer Eymen'le beni sobele tamam mı? Tamam mı? Hadi say. Onu sobeleme. Nasılsın? Ben deyim sağ ol, seni gördüm iyi oldum. Teşekkür. Hatırladım, iyi misin? Şükür. Aslan sobe. O sobeledi. Bir tek Eymen kaldı. Eymen'i bul. Eymen'i sobeleyebilirsin hadi. Ben de şu kıza sorayım sen bulana kadar tamam mı? Bizimle saklambaç yerden şekilde başka bir şey oynar mısın? Emin misin? Teşekkürler. Söyleme sakın. Kendisi bulacak. Ben de bilmem nerede olduğunu.
Bilmiyorum ki.
Dur buluruz şimdi, bir yerden çıkar. Git sobede git. Koş. Tam git sobede koş. Eymen sobede koş koş koş. Aferin. Öğrenmiş oldun, gördün mü?
Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle.
Şimdi oylama yapıyoruz. Sakin olun çocuklar. Devam ediyoruz mu, başka oyuna mı geçelim?
Neden ediyor?
Devam ediyoruz dedin sen. Eymen'e de soralım, buna fark etmez zaten. Bir şey istiyor mu oynamak? Oyun.
Hemen saklanmamış.
Dur. Eymen devam edelim, başka bir şey mi oynayalım?
Başka bir şey. Böyle.
Söyle adını.
Neydi onun? Kulüp oynayalım.
Olur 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 olur. Tam körebe olur gel.
Kulüp oynayalım. Kulübe, kulübe.
Hepimiz oynayabiliriz onu gel.
Kulübe.
Olur.